Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitimle alakalı önemli bir gelişme yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Koronavirüs artık gençleri tehdit ediyor. Pandeminin ilk dönemlerinde koronavirüsün genellikle ileri yaştakileri etkilediğini hatırlatan TÜSAD Enfeksiyon Çalışma Grubu Başkanı Doçent Doktor Berna Kömürcüoğlu, ancak virüs son zamanlarda gerek ülkemizde gerekse dünyada daha çok gençleri tehdit etmeye başladı dedi. Yani çok önemli bir açıklamada bulundu aslında. Çünkü gençleri daha da fazla etkilerse bu okulların açık kalmasını maalesef daha da zorlaştıracak. Maalesef. Ve yaptığı açıklamalarda şu anda gerek ise ülkemizde gerek ise dünyada gençleri daha çok etkiliyor dedi koronavirüs. 12 yaş ve üzeri mutlaka aşılanmalı dedi. Ülkemizde halen yeni vakaların %20'si 18 yaş ve altında görülüyor. Özellikle okulların açılması ve aşısız grubu oluşturmaları nedeniyle çocuk ve gençlerde risk çok yüksek. Bu nedenle özellikle okula giden çocuklar ve aileleri mutlaka aşılanmalı. Çocuklar hastalığı genelde hafif atlatıyor ama burun tıkanıklığı, nezle, öksürük gibi gribal semptomlar uzarsa, bunun yanında ateş varsa hemen doktora başvurulmalı. Okulda ve özellikle okul servis araçlarında çocukların tüm genel alanlarda olduğu gibi maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymasına özen gösterilmeli dedi. Yaptığı açıklamalarda bu ne anlama geliyor? Eğer ki ülkemizde bu durum daha baskın hale gelirse, yani çocuklarda durumun daha da kötü olma ihtimali artarsa, ki bu şu anda maalesef çok da iyi bir durumda değil. Eğer bu şekilde devam ederse okullardaki uzaktan eğitim kararı veya okullardaki yeni kararlar elbette yeniden gündeme gelecektir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.